Merhabalar, iyi akşamlar. Cennet'in 28. kantosuna başlayacağız. İlahi Komedya 3 bölümden oluşuyor. Cehennem, Araf ve Cennet. Toplam 100 kantodan oluşuyor. Yavaş yavaş artık sonuna yaklaşmaktayız. Cennet kısmı 33 kantodur. Biz 28'deyiz şu anda. Yaratılışla ilgili konular geçecek burada ve melekler hiyerarşisi. Hristiyanlıkta bir melekler hiyerarşisi olarak bilinen bir şey var. Daha evvel Yahudilikte de varmış. Ondan evvel Babil'de, Persler'de meleklerle ilgili. Bunlar hep tahmine dayanıyor. Kutsal kitaplarda böyle bir hiyerarşi veya şu melek şu işi yapar, bu melek bu işi yapar gibi çok fazla bir detaylı bilgi yok tabii. Ama çeşitli kültürlerde böyle bir şey var. Bir kültürden diğerine geçmiş. Bunlarla ilgili bir takım bilgiler görülecek. Burada fizik dünya, bugün güneş sistemini düşünürsek güneş ortada, gezegenler onun etrafında dönüyor. Bunu işte çocuklar okulda öğreniyor, bir takım şemalardan görüyor. Bir de E.T. diye bir film vardı. O da böyle şeyde görünür tarzda havada böyle bir çizdiler. Birbirinin etrafında hakikaten hareket halindeyken de gösterdiler. O filmi görünce de çocuklar hakikaten akıllarında daha iyi canlandırabiliyorlar. Geçmiş zamanlarda tabii bu bilinmiyordu. Yunan medeniyetinde Ptolemaios diye bir bilim adamı vardı ve onun tahminine göre dünya merkezdeydi. Diğer güneş, ay ve diğer gezegenler dünyayı etrafında dönüyordu. Tabii ki bugünkü bilgilerimize sahip değillerdi. Bu sebeple Dante de ilk başta buraya kadar anlatılan kısımda bu tip bir düşünce tarzıyla anlattı. Dünyadan yukarıya çıkıldı, tek tek aya gidildi, güneşe gidildi, diğer gezegenlere gidildi. O gezegenler bitince halka halka ilerledi bir spiral şeklinde. Onlar bitince yıldızlar, sabit yıldızlar dediği yere gidiyor. Ondan sonra da onun da daha üstü var. O da Empyrean dedikleri ışıktan, ateşten oluşan bir yer. Yani hep kademe kademe daha üstü, daha üstü, daha üstü var. Cennette belki 8 kat, belki daha fazla bilemiyoruz İslami düşünceye göre de.
Bunlara fiziki bir dünya olarak görüyor. Fiziki kainat, fizik dünyası. Ondan sonra yani bu 28. kanto ile birlikte bir sonraki aşamaya geçiliyor. O da metafizik alem. İkisi bugün farklı olarak görüyoruz. Fakat Aristo zamanında en büyük şey felsefeydi, metafizikte en üst bilimlerin en üstü. Burada işte ahlak kitabı var, başka kitapları var, politika kitabı var. Aristo'nun çok fazla üzerinde çalışmış olduğu konu var. Ama anlayış olarak fiziğin yanında hemen metafizik geliyor. Yani fizikle ilgili bilgileri öğreniyorsunuz. Ondan sonra bir üst kademe metafiziğe geçiyorsunuz. Onun gibi burada bir daire şeklinde görürsek şimdiye kadar anlattığını güneş sistemine benzer bir şekilde o dairenin dışında başka bir daire başlıyor. Hani nasıl bir galaksi var, onun yanında bilmem başka bir galaksi daha varmış falan diye şimdi NASA'nın fotoğraflarında veya bu teleskoplardan görünen bazı şeyler var. Ona benziyor bir yanda. Ama hep böyle bilmedikleri için, bugünkü o imkanlar olmadığı için o zamanlar şöyle düşünüyorlar. Yani acaba evrenin, kainatın sınırı neresi? Onu oraya kadar gidersek oradan nereye düşeriz? Bazı onları da şöyle yapmışlar. Bütün bu şeyi bir yuvarlak daire şeklinde hayal etmişler. Yani dünyanın yuvarlak olduğu gibi bu kainat da yuvarlak bir sistem içinde görüyor. Ona başka benzetmeler de yapıyor. O benzetmelerden bir tanesi eski kodeks dediğimiz, bugünkü kitap şeklinde değildi yazılanlar. Kitap şekli sonradan verildi bugün bildiğimiz kitap formu. Daha önce bu bazı filmlerde görürüz, padişah fermanı böyle açarlar yuvarlak kağıdı. Onun gibiydi. Bir tahtadan bir şey var. Bir halka gibi bir şey var. Onun üstüne böyle sarılmış scroll diye tabir edilen kağıtların yuvarlak bir şekilde, spiral bir şekilde dolanması var. Kitap deyince geçmiş medeniyetler onu öyle anlıyordu. Kitap buydu. Onu açtığınızda, okuduğunuzda yukarıdan aşağı bu şekilde okunuyordu.
Sonradan o kitap formu şey yapılmış. Yani kainat da böyle bir spiral bir şekilde görüyor. Öyle zannediyor ve onu da kitaba benzetiyor. O kitap da işte kitabın nasıl bir yazarı varsa o kainatın da yaratıcısı Tanrı oldu. Tanrı'nın bu şekilde yarattığını düşünüyor. O devrin felsefesi böyle. Şimdi kantoya başlayalım. Aklımı cennete çevirecek güçleri olan hanım, bana insanlığın içine düştüğü durumu en hakiki haliyle anlatınca, arkasında olan bir meşaleyi aynada görüp de dönüp bakan bir adam, meşalenin arkasında olduğunu nasıl bilirse, dönüp baktığında gerçeği bulursa, ben de o cennet gözlere ilk defa bakıp da aşık olduğum anı hatırladım. Sonra dönüp semaya baktım, dönmekte olan çemberleri gördüm. Beatrice gene bir öğretmen gibi ona bazı şeyleri gösteriyor. Hem buraya kadar geldiği yolu dönüp dünyaya bak diyor. Nerelerden geldin? Şimdiye kadar analiz yapmak gerektiğinde işte başından sonuna kadar bakmak lazım. Geldiğin yola bak. Ondan sonra bundan sonra da cennetin daha üst kademeleri oralara da göreceksin. Bakışlarını oraya da çevir diyor. Ve orada Beatrice'e de bakıyor. Onun gözlerinde çok ışık vardı. O ışık çok uzaklara kadar yayılıyordu. İlahi vahyi temsil ediyordu çünkü Beatrice. Ona baktığı zaman hem de işte bu çocukluk aşkı olan Beatrice'i hatırlıyor. O sevgi hep bütün kainatın ne kadar merkezine giderseniz gidin hep sevgi, hep sevgi ve ışık var. Bunların hepsi bir sembolik önemi var. Hem insanın kendi hayatında, kendi ilişkilerinde böyle hem de o kainatın yaratılışı, sevgiyle yaratılmış olmasında var. Hep o çemberleri, daha üstteki halkaları görüyor. Işık saçan bir nokta gördüm. Öyle yoğun bir ışıktı ki ona bakan kör olurdu. Tüm bu kainattaki ışığın merkezi uzaktan bir nokta halinde görünüyor. Davut'un yeryüzünde bakıp da gördüğünden çok daha görkemliydi cennetten görülenler. Şimdi daha perspektif konusu, dünyada baktığımızda gördüklerimiz var. Bir de yukarıya, uzaya gidildiğinde, daha yüksek kademelere çıkıldığında görünenler var.
Noktanın en yakınında bir ateş kümesi hızla dönmekteydi. Bunun gibi 7 ışık kaynağı daha vardı. Yedincisi gök kuşağı gibi büyük bir alana yayılmıştı. Sekizinci, dokuzuncu da geldi. Her birinin dönüş hızı farklıydı. Sonuncular daha yavaştı. Noktaya en yakın olan ilk halka. Varlıktan en çok nasibini almış olan ve onun için en parlak olandı. Şaşırdığımı görünce Beatrice, hem bütün cennet o noktadan asılıdır, hem de bütün doğan kanunları. En yakın halkaya bak, aşk ateşiyle en çok o yanar. Burada ne oluyor? Fizikle metafizik yan yana dedik. Fizikte kainatın merkezini dünya olarak gören bir görüş vardı. O dönemde, Orta Çağ'da ve daha evvelki klasik çağda. Bu bir görüştü. Şimdi bir başka yönden bakıyor. Yani dünyada başka görünüyordu diyor. Cennette başka görünüyor diyor. Cennette geldiğinde başka bir şey fark etti. Bütün kainatın merkezi de Tanrı olduğunu ve Tanrı'nın ışık olduğu, yani Tanrı'nın bir nuru var. O ışığın da bir kaynağı olduğunu, yani Tanrı'yı görmek mümkün değil. Bu Kur'an'da da geçtiği gibi Hazreti Musa görmek istiyor. Tanrı sen göremezsin diyor, bir dağ tecelli ediyor, o dağ yıkılıyor o Tanrı'nın kuvvetiyle. Dante'nin bulunduğu yerden de bu şekilde bir görmek söz konusu değil. Sadece o ışık kaynağı olarak o ışığın bütün geldiği yerde, sanki biz güneşe bakarken güneş ışığı her yere aydınlatıyor ama o ışığın geldiği ana merkez güneş. Güneşi görmemiz gibi o da o kainatın içinde bütün kainatın merkezi olarak Tanrı'nın olduğunu hayal ediyor ve orada işte öyle bir ışık kaynağı, bir nokta. Bu nokta olayı da enteresan. Yani yaratılış konusuna geçecek bundan sonra. Yaratılışta Big Bang Theory falan diyorlar şimdi. Bir atomun veya daha küçük bir şeyin parçalanması ve çok büyük bir enerjinin ortaya çıkmasıyla dünyanın oluştuğu, işte uzayın oluştuğunu düşünüyor şimdiki bilim adamları. Burada da işte öyle bir her şeyin bir başlangıç noktası veya primum mobile dedikleri cennetin bu alanı ilk hareket noktası. Oraya gidiliyor. Yani artık yaratılışın özüne, kainatın özüne, Tanrı'nın olduğu yere ve oralara Hem Allah için zaman ve mekan dışında deniyor. Buraya gidince zamanla izah edemezsiniz, mekanla da izah edemezsiniz. Tanrı'yı anlatmaya da kelimeler kafi gelmez. Ama o buna en yakın şuna benzetiyor. Bir ışığa benzetiyor. Bir de yükseldikçe yükseldikçe cennetin kademelerinde Tanrı'ya daha yaklaştıkça orada sanki Tanrı'nın zihnine daha yaklaştığını, yani Tanrı'yı bir madde olarak görmediği için düşüncesine, zihnine daha yaklaştığını, o alanın Tanrı'nın zihnini yaratıcılık kabiliyetinin olduğu bir alan olarak görüyor. Oraya daha yaklaşıyor. Yani gitmiş olduğu yer, gittiğini hayal ettiği yer, hiç kimselerin gidemediği çok yüce, çok önemli ve çok özel bir yer. Öyle hayal ediyor kendini. Cennet deyince hani oturduk şeyler, her türlü meyveyi yedik, huriler oradan geçti falan diye demiyor bunu. Cennet deyince işte Tanrı'ya yakın olmayı cennet olarak kabul ediyor. Bir sonraki bölümde açıklamalara devam edeceğim. Teşekkürler.